Refik Korkmaz eğitimlerinde göreceğiz ki dört boyutlu evrenimizi aşkın bir beşinci boyut vardır. Bu beşinci boyutta hiçbir nesne maddeden, atomdan, fotondan, enerjiden oluşmaz. Orada her şey maddesizdir. Kader oradadır. Ruhlarımız sonsuz ve ölümsüzdür. Bu dünyada yaşanan her şey orada kaydedilir. Ve bu dünyaya gelmeden 51 gün önce orada sözleşmemiz elimize verilir. Ve bu dünyadan vefat edip gidince aradan 51 gün geçtikten sonra bu dünyayla sözleşmemiz biter. 52. gün 5. boyutta oluruz. 5. boyutta rüyalarımız kaydedilir. Hayallerimiz kaydedilir. Sözlerimiz kaydedilir. Yaşadığımız her an kaydedilir. Anne karnındaki her saniyemiz kayıtlıdır. Refik Korkmaz eğitimlerinde bunları göreceğiz.